Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi bugün otuz Aralık iki bin yirmi üç. Rabbim sağlık versin. Yeni yıla şöyle gümbür gümbür emin adımlarla ilerliyoruz. Rabbim önce sağlık sonra da varlık versin. Sevgili dostlarım, Falımda Ne Var kanalımdan başka kanalım yok. Bunu belirtmek istiyorum. Mor bir logo çıkacak karşınıza. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Ben de emeklerimin karşılığını almak istiyorum tabii ki. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak özel açılım için randevu alabilirsiniz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Sevgili dostlarım, bunu söylerken, e, utanıyorum ama yani daha bir dakika önce fincan resimleri geldi. Bakar mısınız öylesine? Ben bu şekilde hizmet verirsem ben ne yapacağım artık? Hani sağlığım elden gidecek. Mümkün değil böyle bir şey. Bu şekilde hizmet vermiyorum. Devlete çatır çatır vergimizi ödüyoruz. Sevgili dostlarım, bu şekilde çalışıyorum ben. Şöyle bir otuz beş yıllık deneyimle birlikte sizlere bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Keyifli seyirler diliyorum. Arkanıza yaslanın, dileğinizi tutun bakalım. Niyetiniz neyse inşallah gerçekleşsin. Evet. Şöyle bir fincanımızın içini görebildiğiniz kadar bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Evet. Evet, şöyle bir fincanımızın içini size göstermek istiyorum devamlı ama e, tripod kesinlikle karşıdan e, almak zorunda beni. Arkadan çekemiyorum. E, şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Elinizde bir kandil var. Kandili böyle tutmuşsunuz. Hani ışığımdan yararlanın der gibi. Enerjimden yararlanın der gibi. Yararlanın demek güzel de sizden bir şeyler gidiyorsa hiç güzel bir şey değil arkadaşlar. Önce siz kendi yolunuzu, bahtınızı, kaderinizi bir aydınlatın bakalım. Zaten yıldızınızda bu ara böyle bir düşüklük e, olmuş zannedersem. Böyle bir hayal kırıklığı e, ya da enerjinizin düşmesi gibi bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Ama aydınlık, elinizde kandilin olması çok güzel. Yolunuz, bahtınız açık gibi gibi düşünebiliriz. Bakın şurada koskocaman bir çukur var fakat ortada da bir köprü var. Ne kadar yıkılırsanız yıkılın, ne kadar üzülürseniz üzülün. Herkesin hayatında bir şeyler var arkadaşlar. İşte burada bu köprünün kurulması, köprüleri de yıkmıyorsunuz. Duaların gücüyle mi, hissiyatınızla mı, sevginizle mi, onu güçlendirerek o köprüden karşıya geçebilirsiniz. Böyle fırsatlar elinize geçebilir ya da size fırsat sunacak birisi de karşınıza çıkabilir. İşte bu noktada böyle bir sıkıntıyı atlatıyorsunuz, bir badireyi atlatıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz sevgili dostlarım.
Ve burada biriyle e, nasıl diyeyim, top var yerde, topu birbirinize atıyorsunuz arkadaşlar. Bir suçlama mı yapıyorsunuz birbirinize? Senin yüzünden oldu, benim yüzümden oldu, senin yüzünden oldu, benim yüzümden oldu. Şimdi böyle suçlayınca ortada ne, e, ortaya ne çıkıyor, elinize ne geçiyor bilemem ama lütfen birilerini suçlu, birilerini kurban seçmeyin. Hayatınızda bir şeyleri yapacaksanız bir yerden tutunun lütfen. Eğer birilerini suçlama enerjisine geçerseniz hiçbir şeyin sahibi olamayacağız. Hepimiz için söylüyorum. Lütfen kendi eğitiminizle, kendi e, aldığınız belki eğitimlerle çalışarak bir şeyler meslek edindiniz. Hayat size bir şeyleri öğretti. Bunlarla birlikte, bunlara tutunarak hayata tutunacağız. Hep beraber yaşımız kaç olursa olsun, elli yaşındayım arkadaşlar, halen ders çalışıyorum kendi alanımda daha faydalı, yararlı olabilmek adına birilerinin izin verdiği kadar hayatına dokunmaya çalışıyorum tabii ki. Ve burada koskocaman bir farenin çıkması, fare bolluk bereket enerjisini anlattığı gibi eşya kaybını da anlatır. Şimdi ben burada bolluk bereket enerjisi olarak görmek istiyorum bunu ve hatta besliyorsunuz da. Şimdi fare uzaktan değil, yakından çok samimi olduğunuz bir insan da olabilir. Belki duygularınızı veriyorsunuz, belki paranızı veriyorsunuz ama bu fare bir gün kaçarsa elinizden vay halinize. Şimdi çok beslemenin de size zararı olur. Her şeyi dozunda, kıvamında, layıkıyla, layık mı o verdiğiniz e, emeğe layık mı? Önce bir onu inceleyeceksiniz. Sonrasında onu beslemeye devam edersiniz. Yani duygularınız en önemlisi bence, paradan ziyade duygular daha önemli tabii ki burada. Ve bir de eşya toplanmış arkadaşlar. Koskocaman bir eşya toplanmış fakat e, şöyle söyleyeyim, eşya orta yerde kala kalmış. Ne yaptınız? Birdenbire taşınma kararı aldınız. Birdenbire durdunuz mu? Böyle bir muallakta olan böyle bir eşya var sevgili dostlarım. İnşallah bu eşya harekete geçsin, istediğiniz yere götürsün sizleri. Ve e, tam orta yerde arkadaşlar aslında şöyle söyleyeyim, bir ağaç var. Kabartmalı bir şekilde çıkmış, çok güzel. Ee, bir ağaç resmi, ağaç aileyi gösterir. Ailenizle alakalı çok güzel gelişmeler yaşarsınız. Aileyle alakalı kararlar alabilirsiniz. Önemli kararlar sizin fikrinize danışılabilir. Sizin fikriniz çok önemli. Evin çünkü ana kolonu gibisiniz. Ağacın kökü gibisiniz sanki. O ana kök vardır ya, kocaman kök. İnce köklerden bahsetmiyorum. O sağlam kök sizsiniz. Lütfen dikkat edin diye söylemek istiyorum. Ve burada bir kişi, uzakta bir kişi sizi yanına çağırabilir arkadaşlar bu ara. Belki size ihtiyacı var, sizi çağırabilir. Böyle bir yerde bir buluşma noktası olabilir. Böyle bir şey yaşanabilir. Bir buluşma, bir tanışma gibi bir durum olabilir, olabilir. Ve burada eşeğin Nasrettin Hoca gibi, çok affedersiniz, ters biniyorsunuz. Bu da bazı konularda Bazı şeyler yaşanmış olabilir fakat güleceksiniz. Espriyi yakalayacaksınız. O olaydaki espriyi yakalayacaksınız. Bu kadar da komik olmayın diyebilirsiniz birilerine karşı. Böyle bir gülümseten bir e, şekil çıkmış burada. İnşallah sevgili dostlarım gülümseten olaylar yaşayın. Hayatınıza güzellikler gelsin diye de ümit ediyorum, ümit ediyorum. Ve burada birisi elinizi tutmuş, tam elinizi tutarken birdenbire bırakıyor gibi sanki. Siz de böyle bir devriliyorsunuz. Böyle bir durum mu yaşadınız arkadaşlar? Biri size sevgisini gösterdi fakat bir anda da böyle pat diye bırakmış gibi. El böyle kalmış arkadaşlar. Böyle bir sahipsiz bir el gibi kalmış. İşte böyle bir üzüntü yaşıyorsanız bu konuyla alakalı bir iletişime kurula, iletişim kurulabilir. Bir şeyler yaşanabilir diye de tekrardan e, bir şeyler oluşabilir, tekrar alevlenebilir e, duygular diye düşünüyorum. Ve burada kağıt kalem var. Kağıt kalemle önemli yerlere yazı yazıyorsunuz, imza atacaksınız. İmzanızın gerekli olduğu bir kağıda imza atacaksınız. Allah aşkına dikkat edin. Neye imza atıyorsunuz? Ee, ona bir dikkat edin bakalım sevgili dostlarım. Kimselere kefil falan olmayın. Borç altına bu arada hiç girmeyin, girmeyin. Kollarınızı böyle kaldırmış bomboş ama bekliyorsunuz. Evlada mı hasretsiniz? Eşe mi hasretsiniz? Anne babaya mı hasretsiniz? Ne hasretlik var ki kollar bomboş beklemede gibi bana doğru böyle bir bakıyorsunuz ama kollar böyle bir açılmış iki tarafa doğru. Evet. Burada sanki bir takın altından geçiliyor da konfetiler patlatılıyormuş gibi. Özellikle adınızda Manisa'nın M'si, Nazilli'nin N'si, Yozgat'ın Y'si, Kastamonu'nun K'sı ve Ankara'nın A'sı var ise arkadaşlar adınızda veyahut da soy isminizde çok başarılı bir duruma geçmek, bir pozisyona girmek, e, nasıl diyeyim, konfetiler patlatılıyor. Niye? E, bir şey başarırsınız, bir mutluluk yaşanır, karşınızdaki insanlar da takdir eder. Böyle bir mutluluğunuza şahit olmak isterler, ortak olmak isterler. İşte böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Konfetiler havada uçuşuyor sevgili dostlarım. Evet. Evin içerisinde böyle bir sesin yükselmesi, hakaretvari sözlerin söylenmesi, sanki böyle tepenizden bir şeyleri, böyle saçlarınız uçuş uçuş olmuş. Saçlar böyle dökülür gibi arkadaşlar. Bu aralar saçlarınız mı dökülüyor acaba? E, lütfen dikkat edin. E, vitaminler eksik olabilir. Bir de saçlarınızın böyle dökülmesi, evin içerisinde ne yaşadığımı ben biliyorum. Bu stresi ben kaldıramıyorum gibi gibi diyebilirsiniz. Çünkü evin içinde herkes birbirine el kol hareketi yapıyor. Bu da bir şiddetli hiddetli konuşmayı anlatıyor aslında bana. İnşallah şiddet falan olmasın tabii ki. Ve bir de burada elinizde bir saz, evet elinizde bir sazın olması keyifli, eğlenceli bir ortama katılacağınızı gösterir.
E, hatta üç kişi gidiyorsunuz, iki kişi gidip bir kişi daha yanınıza katılabilir. üç kişi olabilirsiniz. Böyle bir kalabalık oluşabilir. Kalabalık ortamda oturuyorsunuz ama siz e, üç kişisiniz. Ve bir de burada arkadaşlar vinç var. Vinç bir şeyleri kaldırıyor. Bir şeyleri taşırken, bir şeyleri bir yerden bir yere alıp koymaya e, çalışırız ya. Vinci bu anlamda kullanıyoruz tabii. Öyle düşünüyoruz biz. E, yani küçük bir şey bu. Çok büyük bir vinç değil. Eskavatör gibi, ekskavatör gibi bir şey. E, ve böyle bir şeyi alıp bir yerden bir yere koymak. Bir yer değişimi yapabilirsiniz. Bir şeylerin yerini değiştirebilirsiniz. Evinizde bir şeylerin yerini değiştirebilirsiniz. Evinize yeni eşyalar alıp eskileri e, dışarıya ihtiyaç sahiplerine çıkarabilirsiniz. Böyle bir durumdan bahseder aslında bize bu. Belki de bir yenilenme yapacaksınız hayatınızda. Kendinizi ödüllendireceksiniz. Küçücük değişiklikler bile kafidir. Yani insanın mutlu olması için bence. Yani elimizde yoksa her şeyi de değiştirip borç altına girmeyeceğiz tabii ki. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabaktan sonra, evet, tabaktan sonra kartlarımızla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi büyük fincanda baktım arkadaşlar sizler için bugün. Ee, her gün bakmaya çalışıyorum büyük fincanda. Bazen küçük fincana geçiş yapıyorum biliyorsunuz. Evet. Evet, şöyle bir bakalım. Şöyle bir gösterelim bakalım. Arkadaşlar burada dimdik dururken, dimdik dururken gözyaşlarınız da akıp gidiyor. Bir şeyler için gözyaşımı döküyorsunuz. Önünüzde sanki kaskara bir taş var. Kocaman bir taş. Taşın yüzünde de insan silüeti çıkmış. Yani bir kişi size kaya gibi, taş gibi mi davranıyor? Taş kalpli birisi mi? Merhametsiz birisi mi? Gözyaşı mı döktürüyor acaba bu size? Şimdi fincanın dışında çıkması inşallah bunun yok olacağını göstersin. Kendisi ne hali varsa görsün, gitsin uzaklaşsın. Burada öyle dualar ediyorsunuz ki elinizi kaldırmışsınız, dua ediyorsunuz. Hatta benim mum ritüelim vardır bilirsiniz, ben yaparım onu haftada bir. Ee, beyaz bir mum olması güzel olur tabii ki. Küçücük doğum günü mumu da olabilir. Küçük de olsa fark etmez. Dileklerimizi diliyoruz, camın önüne koyuyoruz, perdeyi açıyoruz. Yıldızların görsün, ay görsün, güneş görsün onu mutlaka. Perdeleri tabii uzak tutuyoruz ateşten. Perdeleri yakmayalım. Ve burada dileklerimizi diliyoruz. O mum kendiliğinden eriyene kadar dilekleriniz inşallah kabul olsun. Çünkü kalbiniz temiz, kimseye bir şey e, kötülük yapmıyorsunuz ama ekmeğinizi yiyen kuduruyor galiba. Ve burada parmakları gösteriyorsunuz. Parmaklar kardeşleri gösterir, ömrünüzü gösterir. yirmi bir yaş vardır parmak aralarımızda. El yüz mizaç okuma uzmanıyım arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, şöyle söyleyeyim.
yirmi bir yaş küçüklük travması, gençlik travması gibi bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. O konuyla yüzleşebilir, affedebilir, bitirebilirsiniz. Yani bitti gitti, yaşandı ve gitti. Üzüntüleri böyle sahiplenmiyoruz, öyle değil mi? Sahiplenmiyoruz. Her şeyi yaşayabiliriz. Burada dimdik ayaktayız. Gözyaşlarımız sular seller gibi akmış. Gözyaşı da kalmadı arkadaşlar. Onu gösteriyor. Ama burada kapalı bir kapının açılacağını, kapalı bir kapı var. Böyle duvar gibi. Kapı duvar deriz ya. Aynı böyle bir durum arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler olsun. Bana da yazın. Mesajlarınızın hepsini okuyorum arkadaşlar. Okumuyorum zannetmeyin. Eleştirileri de okuyorum. Güzellikleri de okuyorum. Hepsini okuyorum. Sevgili dostlarım, yarın çekilişli bir video çekeceğim. otuz bir Aralık yeni yıl çekilişi yapacağım. Ee, bir çeyrek altın vereceğim bir izleyicime, mesaj yazanlar içerisinden bir kişiye, ama lütfen özelden yazıp bana çıksın, bana ver de, diyenlere özellikle çıkarmıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir saygısızlığı size yapamam. Lütfen bana özelden yazıp durmayın. Ee, ve orada mesaj atanlar arasında bir kişiye çıkacak. Sonrasında küçük hediyelerimiz tabii ki var yine. Siz yeter ki izleyin ve yorum yapın. Burada sonlar yaşamış olabilirsiniz. Ayrılık. iki bin yirmi üçte böyle bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Belki yıllardır çalıştığınız iş yerinden, belki de bulunduğunuz mahalleden, belki de eşinizden, belki de sevgilinizden. Bir ilişki bitti ama onun yüzünden bitti abla der gibisiniz. Arkasını döndü ve gitti. Ne seni istiyorum ne senin duygularını istiyorum dedi. Beni en büyük üzüntülere soktu diyebilirsiniz. Ve burada bir annenin surat ifadesini görüyorum. Kaygılı bir anne var burada. Lütfen kaygılanmanın bir anlamı yok evlatlarımız için. Dua edelim. Elimizden ne geliyorsa onların yanındayız. Her zaman her zaman çocuklarımız kıymetli. Ve burada güneş sevgiyi gösterir. İçinizi ısıtacak bazı olaylar yaşayacaksınız. Bu küçük kardeşler ya da evlatlarınızla alakalı durum olma olasılığı çok çok yüksek. Ben bulunduğum yerde mutlu değilim. Sanki bana afakanlar basıyor, ateşler basıyor. Ben mutlu değilim, ne olur bu işin sonu diyebilirsiniz. Ya da evin içerisinde birbirinizi itiyor da olabilirsiniz. Dışarıya doğru böyle bir itme gibi, böyle bir durum da olabilir. Biz birbirimize iyi gelmiyoruz da diyebilirsiniz. Şimdi iyi gelmiyorsunuz fakat eğer çocuklar varsa sevgili dostlarım, bir kez değil beş kez daha düşünmek zorundasınız. Çocuklar, etrafımız annesiz babasız çocuklarla dolu. Rica ediyorum, e, dikkatli olalım, birazcık daha sabretmeyi öğrenelim. Ben sabredeceğim de aldatıldım diyorsunuz. Çok uyarıyorum ama tın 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 hiç beni duyduğu bile yok. Kalbimi kıran kırana Ve hayal kırıklıklarım var benim diyorsunuz. Haklısınız. Hiçbir şey demiyorum. Evliliğinizde mutlaka bunları yaşamış olabilirsiniz. Ama sizin güveneceğiniz bir dalınız, ya evlatlarınız, ya işiniz, ya paranız, bir şeyler var yani tutunacak sağlığınız varsa en güzel tutunacak dal bence bu zaten. İşte burada tutunacağınız bir dalınız olacak. O dala tutunun ki bir daha da bırakmayın. Kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Bir iş sahibi olma ihtimaliniz yüksek. Yaptığınız hataları bir daha yapmamak üzere kendinize lütfen söz verin, söz verin. Çünkü yeni yıl size güzellikleriyle gelecek ve zirveyi göreceksiniz. Zirveye ulaşmak, o kulenin en tepesine çıkmak gibi. Zorlandık mı? Zorlandık. Ağladık mı? Ağladık. Sancılı geçti. Her şey olmuş olabilir ama hiç önemli değil. Biz hayata tutunacağız. Niye mi? Bakın dört yapraklı yonca, harikasınız. Bir e, dört yapraklı yoncanın bulunduğu bir bahçede koşa koşa, koşar adımlarla gider gibisiniz. Ve burada yoncalar artık öyle bir kıvama gelmiş ki çiçeklenmeye, tohum dökmeye başlamış. İnşallah sevgili dostlarım güzellikler yaşayacaksınız. Özellikle ikinci ay ve sonrası sizin için çok önemli olacak, olacak. Ve burada pembe panjurlu ev demeyelim de pembe çatılı evim olur mu? Benim de bir yuvam olur mu Sevim abla diyorsanız ben de bunun hayalini kurmuştum. Rabbim bana nasip etti. Rabbim sizlere de nasip etsin. Hızır uğrasın kapınıza inşallah. Güzel dileklerimi, niyetlerimi gönderiyorum sizin adınıza. Ve burada ben bir şeylerle yüzleştim. Artık anladım. Hatamı da anladım, sevabımı da, günahımı da anladım. Ben artık kaygılanmayacağım hiçbir şey için. Kendimi yenileyeceğim. Her gün bir doz Sevim ablayı izleyin. O bir doz size beş gün yeter arkadaşlar. Keşke hepiniz yanımda olsanız da sizinle komşuluk yapsam, dostluk, arkadaşlık yapsam. Bu mümkün değil tabii ki. İnşallah, inşallah hayatınıza Sevim ablalar girsin hep. Ve burada anahtar, harikasınız. Dedik ya ev sahibi olacaksınız diye. İnşallah ev sahibi olur, hayatın kapısını açarsınız. Önemli olan ev falan değildir aslında arkadaşlar. Hayatın kapısını açmak. Biz kendi hayatımızı yaşamıyoruz. Biz el alemle, akrabalarla yaşarız. Yani akrabalarımız el alem her şeyi çok bilirler. O yüzden bırakın artık bir çözüm arayışına girin ve siz o çözümü bulacaksınız. Kapıyı açacak ve onu anahtara sahip olacaksınız. Hayatınızı kendiniz yönlendirecek, kendiniz yazacak, kendiniz oynayacaksınız. Bundan sonra bir mevzuyu çözüme kavuşturmak isteyebilirsiniz bu ara, e, özellikle bu hafta. İnşallah yeni yıla da çözüm bulunarak girersiniz diye düşünüyorum.
Ve burada öyle bir rüzgar esti ki Sevim abla biz savrulduk gittik. Ne olduğumuzu bilemedik. Belirsiz bir sürü kuru yaprak havalarda uçuşuyor arkadaşlar. Bir sürü söz, laf gereksiz, sizi ilgilendirmeyen, bazen ilgilendiren gibi gibi. Değişken durumlara ayak uydurmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Çünkü sizin renginiz belli. E değişken durumlar da sizin netleşmenize bir gölge oluyor. Gölgelendiriyor sanki. Şimdi biz kararımızı verdik. Yeni yılda hep beraber yarın ritüellerimizi de yapacağım. Ee, ve eğer elinizde varsa, mümkünse eğer e, küçücük bir teneke kumbaralar var, beş lira on lira falan. Onlardan alıp tasarruf bilincini kodlayarak yeni yıla girelim. Görsel hafızamıza onu kodlayalım. Lütfen yirmi beş kuruşla başlayalım. Hiç önemli değildir. on kuruşla başlayalım ama başlayalım. Yarın böyle bir şey yapmak istiyorum. Eğer bugün bulabilirsem e, almaya çalışacağım. Hatta çalıştıracağım, ben çıkamam çünkü dışarı. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim, şifacı enerjisi. Şimdi şifamızı biz el aleme harcarsak, bir başkalarına harcarsak kendimiz nasıl şifalanacağız acaba? İşte burada iyileşme dönemine giriyorsunuz. Kötü günlerin sonu gibi düşünün. Ve burada bir ruhsal şifalanma, kalpteki yaraların şifa bulması, çaresiz kalınan durumlardan kurtulmak gibi düşünelim. Burada Meryem Ana kartı çıkmış. Bu da annelik içgüdüsü beslemeyi gösterir. Belki evladınız yok, evlat edinebilirsiniz ya da tedaviyle anne sahibi, çocuk sahibi pardon olabilirsiniz. Yani böyle bir bebek sahibi olabilirsiniz. Anne olan veya olgun bir dişil enerjiden büyük bir destek alabilirsiniz. Abla gibi, teyze gibi, anne gibi, hala gibi diyebilirim, yani yenge gibi destek alabilirsiniz. Sizde bir şifacılık enerjisi var. Ama siz önce kendinizi bir şifalandırın. Belki mistik konulara eğilebilirsiniz. Dikkatinizi çekebilir bu tür konular. Ama burada şunu söyleyeceğim. Kaderinizde ne varsa tabii ki onu yaşayacağız. Ama kaderimizi biraz da kendimiz, söylemlerimiz oluşturuyor. Mukadderat deyip böyle kenara çekilmiyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakın çok güzel bir göz çıkmış burada. Ee, ve şöyle söyleyeyim. Kadersel zamanlama, kadersel süreçler ve kadersel birliktelikler. Bir şeyler yaşayacaksınız, bir şeyler, birileri girecek hayatınıza. Sistemin kendi kontrolü dışında işliyor olması ve dayattıkları vardır. Aileden gördüklerimiz, görgümüz, e, adet, anane, örf dediğimiz şeyler vardır ya sevgili dostlarım. İşte buralara takılmıyoruz lütfen. Kaderden kaçmayacağız, kaderimizi yaşayacağız. Tamam da biz söylemlerimizle altına imzamızı attığımız kaderimizi yaşayalım lütfen. Rica ediyorum, söylemlerinize dikkat edin. Yarınki çekilişli videomu da kaçırmayın sevgili dostlarım. Sizleri bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.